İkinci dereceden denklemler x bilinmeyenine bağlı ikinci dereceden bir denklem görüyoruz şu anda. İkinci dereceden olduğunu nasıl anlıyoruz? X'in kuvveti en fazla 2 varsa bu ifadeye ikinci dereceden x bilinmeyenine bağlı bir denklem diyoruz. Burada A, B, C'miz birer katsayı. A'mız farklı 0 olması lazım ikinci dereceden olması için. Aşağıda bir ifade var, bir örnek var. Bununla ilgili bakalım. İfadesi ikinci dereceden x bilinmeyenine bağlı bir denklem ise a çarpı b nedir? X küp var ise 3. derece olur. İkinci derece olmaz. X küplü ifade olmaması lazım. Yani katsayımız 0 olması gerekiyor. A'mız 2 olması gerekiyor. İkinci dereceden olması için x kareli ifade olması lazım. Burada x kareli olabilecek sadece burası var. O zaman b'nin de 3 olduğunu görüyoruz. Bize a çarpı b'yi sormuş. 2 çarpı 3 6 olarak cevaplıyoruz. <clears throat> İkinci dereceden denkleminin kökünü bulma. İfade çarpanlarına ayırabiliyorsa bu ifadeyi çarpanlarına ayırarak köklerini bulmaya çalışıyoruz. Ama kökü ne demektir? Öncelikle onu görelim. Denkleminin bir kökü 1 ise bu ne demektir? Yani denklemin kökü denklemde getirip bilinmeyen yerine yazıldığında eşitliği sağlayan değer demektir. Yani x yerine 1 yazdığımızda 1'in karesi artı 3 çarpı 1 eksi 4 eşit 0 yapması gerekiyormuş. Bakalım. 1 burası 3. Yani 4 eksi 4 yaptı. Evet, 0 eşittir 0 eşitliğini sağlıyor. O zaman denklemde kök bulduğumda ya da köke bir bilinmeyen verdiğimde ilk aklımıza gelen kökü alıp denklemde yerine yazmaktır. Bakalım soruya. Denkleminin kökleri eksi 3 ve 3 ise m çarpı n nedir demiş. Denklemin bir kökü eksi 3 ise denklemde yerine yazdığımda 0 değerini sağlaması gerekiyor. Eksi 3 yazıyorum. 9. Burada yerine yazdığımda eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3m eksi 6 yapıyor. Eksi 3 yazar dağıtırsak. Eksi n artı 3 eşit 0. Buradan ne söyledik? Eksi 3m eksi n eşittir. 9 eksi 6 3 yapar. 3'e topladık 6. Diğer tarafa atarsak eksi 6 diyoruz. Benzer şekilde 3'ü getirip yazarsak 9 artı 3m artı 6 eksi n artı 3 eşit 0. Buradan da 3m eksi n'nin ne olduğunu söylüyoruz. 9, 6, 15, 3 daha 18. Karşıya attınız. Eksi 18 diyorsunuz. Taraf tarafa topladınız. Eksi 3m'ler gitti. Eksi 2n eksi 24. N'nin ne olduğunu görüyorsunuz. 12.
Neyi getirip burada ifadede 12 diye yerine yazarsanız, yani 3m eksi 12 eksi 18 yapıyor. 3m'miz eksi 6. Buradan da m'nin eksi 2 olduğunu okuyorsunuz. M çarpı n'yi sormuş. M çarpı n eşittir eksi 24 olarak buluyoruz. Denklemin kökü ve kökleri m ve n olmak üzere ifadesinin eşiti kaçtır demiş. Dikkat ederseniz denklemin kökü dediğinde ilk aklımıza gelen denklemde getirip yerine yazmaktır. Yani denklemde getirip x yerine m yazdığımızda m kare artı 3m eksi 7 eşit 0 olduğu aklımıza geliyor. Şimdi sorduğu ifade m'li ifadeye bakalım. Dikkat ederseniz m kare artı 3m artı 3 var. Ama bizde eksi 7 var değil mi? Biz buradaki ifadeden şunu okuyoruz. Diyoruz ki m kare artı 3m ifadesi 7'ye eşitmiş ki sonuç 0 çıkmış. Ya da eksi 7'yi karşıya atarsanız eşitini görebilirsiniz. O zaman bu da dikkat ederseniz burada da bilinmeyen sadece burası var. Bunun yerine 7 yazabilirim anlamına geliyor. 7 yazarsak buranın eşitini bulabiliriz. Neyi de aynı şekilde düşünürseniz, yani n kare artı 3n eksi 7 eşit 0 olacak. O zaman ne söylüyorum? N kare artı 3n'nin de 7 olduğunu söylüyoruz. Benzer şekilde buraya 7 olduğunu söylediğimizde ifade şuna dönüşüyor. 7 ile 3'ü topladınız 10. 10 bölü 5. 7 ile 8'i topladınız 15. 15 bölü 3. Yani 2 artı 5 eşittir 7 olduğunu söylüyoruz. Buradaki ifadeye bakalım. Denkleminin kökleri m ve n olmak üzere bize şöyle bir ifade vermiş. İfadenin eşiti kaçtı demiş. Karmaşık gözüküyor. M eksi 2, n eksi 3, m artı 4, n artı 5 şeklinde. İfade de bu. Denklemin kökünü getirip denklemde yerine yazalım. M kare artı 2m eksi 5 eşit 0 anlamına geliyor. N'yi yerine yazarsak n kare artı 2n eksi 5 eşit 0. Yani buradan biz neyi biliyoruz? Bu ifadenin 5 olduğunu, bu ifadenin de 5 olduğunu biliyoruz. O zaman burayı düzenlerken şöyle düşünüyorum. Ben şu m'li iki ifadeyi çarpsam diyorum. N'li iki ifadeyi de kendi arasında çarpayım öncelikle. M'li ifadeleri çarparsanız m'lerin çarpımı m kare eksi 2 ile 4'ün çarpımı 2, 2m oluyor yani.
Pardon, toplamı 2, 2m yazdık. Çarpımlar eksi 8 sona yazıyoruz. Çarpı n'li ifadeleri çarparsak n kare. Eksi 3 ile 5'in toplamı 2. Eksi 3 ile 5'in çarpımı eksi 15 olduğu için bu şekilde yazdık. M kare artı 2m gördüğüm yere 5 yazacaktım. N kare artı 2n gördüğüm yere 5 yazacaktık. İfade şuna dönüştü. 5 eksi 8 çarpı 5 eksi 15. Yani ne diyoruz? Burası eksi 3. Burası da eksi 10 çarptığımızda artı 30 olarak buluyoruz. Denklemin kökünün bulunması. Şimdi burada da denklem, şu anda buraya kadar denklemin kökü ne anlama geliyordu? Denklemin kökü dediğinde getirip yerine yazmaktı. Burada ise ifade denklemin kökünü bulma var. Denklemin kökünü nasıl buluyoruz? Bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliyorsak ayırıyoruz. 3x'e x diye ayırdım. Eksi 4'e eksi 1 dedik. Çapraz çarpıp topladığımda burayı veriyor. Yani yazarken 3x eksi 4 çarpı x eksi 1 eşit 0 olduğunu söylüyorum. O zaman her bir çarpanın 0 olduğu durum denklemin çözüm kümesidir. 0 eşitliğini sağlar. 3x eksi 4'ü 0 yapan değer 4 bölü 3. X eksi 1'i 0 yapan değer 1. O zaman denklemin kökleri 4 bölü 3 ve 1 diyoruz. Çözüm kümesinde de 4 bölü 3 ve 1'i gösteriyoruz. Benzer şekilde buraya çarpanla ayırırsanız eksi 4'e eksi 3 toplamı eksi 7'ye veriyor. X eksi 4 çarpı x eksi 3 diyoruz. 0. Çözüm kümesinde 3'e 4 olarak yazıyoruz. Buradaki ifade eksi m eksi 1 şeklinde yazarsak toplamı, dikkat ederseniz şu parantezi açtığımızda x'in katsayısı eksi m eksi 1 oluyor. Toplamı eksi m eksi 1'i veriyor. O zaman yazarken şöyle yazıyorduk. X eksi m çarpı x eksi 1 şeklinde yazıyorum. 0 eşliyorum. Her bir çarpanın 0 olduğu durum, yani çözüm kümesi m ve burada m ve 1 olarak bulduk. Buradan devam ediyoruz. Sondaki sabit sayıyı n çarpı eksi 2 şeklinde görürsek toplam x'in katsayısını veriyor. X artı n çarpı x eksi 2 görüyoruz. Her bir çarpanın 0 olduğu durum, yani x artı n'de 0 eşitlersek x değeri eksi n, buradan da 2 çıkıyor diyoruz. Burada da sondaki a kare artı 3a artı 2 ifadesi, dikkat ederseniz çarpanlarına ayırdığımızda a artı 2 ile a artı 1'in çarpımı şeklinde oluyor. 2 ile 1'in çarpımı 2, toplam burayı verdi. A artı 2 çarpı a artı 1 yazdık. Bunu sabit sayı gibi düşünürseniz, x'e bağlı denklem derseniz iki sayının çarpımı şeklinde gördük. Bu iki sayının toplamı 2 artı 3 x'in katsayısını veriyor. O zaman bu ifadeyi x artı a artı 2 x artı a artı 1 olarak yazıyoruz. Köklerimiz eksi a eksi 2 ve eksi a eksi 1 yapıyor. Seçeneklerde eksi a eksi 2 var mı? Yok. Eksi a, evet, eksi a eksi 2 var. Denizli diyoruz.
Denklemin köklerinin bulunması yani diskriminanta bağlı. Az önce çarpanlarını ayırabiliyorsak çarpanlarını ayırarak çözebiliyoruz dedik. Bu sefer çarpanlarını ayıramayacağımız bir ifade varsa diskriminanta yani delta'ya bakarak araştırıyoruz. İkinci dereceden bir ifademiz var. Katsayımız reel sayı, a'mız farklı 0. Delta yani diskriminant büyük sıfırsa denklemin iki farklı reel kökü var diyoruz. Peki deltamız nedir? Yani diskriminantımız b kare eksi 4ac'dir. Yani denklemi böyle düşünürseniz b'miz x'in katsayısı, a'mız x karenin, c'miz de sabit sayımız sondaki. Yani burası için delta bulalım. Deltamız neymiş? Öncelikle delta bulmaya bakalım. Eksi 5'in karesi yani b'miz burası, a'mız burası, c'miz burası. Eksi 4 çarpı a çarpı c diyoruz. 25 eksi 84 yaptı. Yani burası ne oldu? Eksi 59 oldu. Buraya bakıyoruz. Eksi 4x kare artı 2x artı 7 eşit 0. Burada diskriminanta bakalım. B kare yani 2'nin karesi eksi 4 çarpı a'mız eksi 4, c'miz 7 diyoruz. Bu ifadeyi buluyoruz. 4 artı 16 çarpı 7. 112, 116 yapıyor. Burası için bakalım. 3'ün karesi eksi 4 çarpı 5 çarpı eksi 2 diyoruz. Burası da 9 artı 40 yaptı. 49 olarak bulduk. Peki deltamız ne işe yarıyor? Delta büyük 0 ise denklemin iki farklı reel kökü var diyoruz. Birinci durum bu. Kökleri nasıl yazıyoruz? Köklerin formülü de şu. Eksi b eksi kök delta bölü 2a birinci kök. İkinci kökte ise buradaki işaret değişiyor. Artı kök delta bölü 2a. Nereye dikkat ediyorsunuz? Burası eksi, burası dikkat ederseniz ikinci kökte artı olarak yazıyoruz. Büyük sıfır ise bu şekilde kökleri buluyoruz. Bakalım burada büyük sıfır olan bir tanesini deneyelim. Misal bu ifadeyi deneyelim. Birinci kökümüz eksi b yani eksi 3 eksi kök delta, deltamız 49 bölü 2a 2 çarpı 5 diyoruz. Eksi, bu 7 diye çıkar. Eksi 10 oldu. Aşağısı 10. Köklerden birisi 1'miş. İkinci kökümüze bakalım. Eksi b artı kök delta diyoruz. Eksi 3 artı kök 49 bölü 2 çarpı 5 2 çarpı a. Burası 7 yaptı. 4 yukarısı. Burası 10 yani 2 bölü 5 yapıyormuş. Köklerden birisi deneyelim. Denklemin kökü denklemde yerine yazıldığında eşitliği sağlayan değer demekti.
Denklemin burasını eksi 1 bulmuştuk. Eksi 1'i getirip, evet eksi 1 burası, eksi 10 bölü 10'dan eksi 1. Eksi 1'i getirip denklemde yerine yazalım. 5 çarpı eksi 1'in karesi artı 3 çarpı eksi 1 eksi 2 eşit 0 mı? Evet, burası 5. Burası eksi 3 eksi 2 0 eşit oldu görülüyor. Denkleminin iki farklı reel kökü var ise m'nin değer aralığını bulunuz. İki farklı reel kökünün olması için diskriminantımız büyük 0 olması gerekiyordu. İki farklı reel kök diyoruz. Delta büyük 0, B'miz x'in katsayısı, A'mız burada yazmıyorsa 1, C'miz de burada sabit sayımız. M artı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 16 diyoruz. Büyük 0 olacak. Burası m kare artı 4m artı 4 yapıyor. Burası da eksi 64 büyük 0 diyorsunuz. M kare artı 4m eksi 60 olarak ifadeyi gördünüz. Çarpanla ayıracak olursanız 10 çarpı eksi 6 toplamında 4'ü veriyor. Yani bu ifadeyi m artı 10 çarpı m eksi 6 şeklinde görüyoruz. Buradan sonra ne yapıyoruz? İşaret tablosu inceliyoruz. Yani ne için? Delta için işaret tablosu inceliyoruz. Burada m'ye bağlı olarak. Dikkat ederseniz kökleriniz burayı 0 yapan kökümüz eksi 10. Burayı 0 yapan m değeri de 6. Yani bunları sayı doğrusunda sırayla yazıyorsunuz. Küçükten büyüğe doğru m değerlerini. M'nin en büyük derece terimleri pozitif, pozitif çarpımları pozitif yapıyor. Burası negatif, burası pozitif diyoruz. O zaman m'nin değer aralığı, yani delta büyük 0 durumunu sağlayanlar bu bölge. Yani değer aralığını şöyle yazıyorum. Eksi sonsuz, eksi 10, açık parantez, birleşim 6 artı sonsuz diyoruz. Bu taraf artı sonsuz, bu taraf eksi sonsuzdu. Denklemin köklerini bulunuz demiş. Denklemin köklerini bulalım. Çarpanlarını ayıramıyoruz diyelim. B kare yani 3'ün karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi 4 diyoruz. 9 eksi artı oldu. 32 dedik. Burası ne çıktı? 41. Denklemin köklerini nasıl yazıyorduk? Eksi b yani eksi 3 eksi kök 41 bölü 2a 2 çarpı 2. Diğer kökümüz eksi 3 artı kök deltaydı. Yani artı kök 41 bölü 2a'ydı. 2 çarpı 2 diyoruz. Düzenlerseniz eksi 3 eksi kök 41 bölü 4. Diğeri de eksi 3 artı kök 41 bölü 4 diyoruz. Daha fazla da düzenlenmez diyoruz.
Delta büyük sıfır durumuna baktık. Peki delta